Modaya atılan düğün mottosuyla yola çıkan, İzmir bölgesi başta olmak üzere pek çok bayiliğiyle birbirinden güzel mobilyaları ve ürünleri sizlerle buluşturan bir firmaya konuk oluyoruz. Firma sahibi İrfan Keskin bizlerle birlikte. İrfan Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, sizler de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim sizler.
Bizler de çok iyiyiz. Sohbetimize sizleri tanıyarak başlamak istiyorum. Biraz kendinizden bahseder misiniz bizlere?
bin dokuz yüz doksan üç Denizli doğumluyum. Öğrenim hayatımı Ödemiş'te e, lise ve ilkokulu tamamladım. Daha sonrasında Denizli'de İşletme Fakültesine başladım. E, ticaret hayatına çok küçük yaşta başladığımız için e, üniversitede okumakta zaman kaybetmek istemedim açıkçası ve işimi sevdiğim için bir an önce geri dönmeye karar verdim. E, daha sonrasında işimize devam ettik.
Ödemiş'te, Tire'de, Torbalı'da ve Kiraz'da şubeleriniz var. E, Peki bizlere biraz firmanızın kuruluş ve gelişim sürecinden bahsedebilir misiniz?
iki bin bir yılında e, kuruldu firmamız. Eğitimci bir aileden geliyorum. İkisi de e, öğretmenlerdi. Aynı zamanda el dokuma halı bölüm mezunuydular.
Hı hı.
İşlerini sevdikleri için onlar da küçük bir mağaza açmaya karar vermişler. E, onların sayesinde bizler de bir meslek sahibi olduk. İnsanlara hizmet vermeyi öğrendik. Belli bir seviyeye getirdik işimizi. E, aynı zamanda İzmir'de de şubemiz mevcut. E, Ağustos ayından itibaren iki şubeyle orada devam ediyoruz.
Çok güzel. Mobilya, perde gibi pek çok ürünün hizmetini sunmaktasınız. Bu ürünleri bizlere biraz detaylandırabilir misiniz?
E, bu ürünler çok kapsamlı ürün grupları aslında. Mobilya özellikle e, ucu bucağı olmayan bir yelpaze. E, panel gruplar mevcut, döşemeli gruplarımız mevcut, bahçe mobilyaları, yatak baza başlıklar, aksesuarlar, bunun içine sehpalar, aynalar, dresuarlar, her şey giriyor. Perdede de olabilecek çok fazla çeşitimiz mevcut. E, tüm markalarla da çalışıyoruz aynı zamanda.
Bunun yanı sıra kendi yatak markanızı da oluşturdunuz. Bu markayı bizlere tanıtır mısınız?
E, Politenz markası çok eski bir marka. Yaysan Holding'in markası. iki bin on dokuz Aralık ayından itibaren e, bu markanın Türkiye distribütörlüğünü aldık. Aynı zamanda üretim partnerliği yapıyoruz. Yatak ve bazalarını üretiyoruz. Hem iç piyasada hem dış piyasada ürünlerin satışını gerçekleştiriyoruz. Amacımız hizmet verebileceğimiz, insanları mutlu edebileceğimiz bir ürün oluşturmaktı. Ee, insanlara iyi uykuyu sunmak istiyoruz ve iyi bir uykunun ulaşabilir bir rüya olduğunu düşünüyoruz.
Çok güzel. Bu ürün de gayet bunun için yeterli olacaktır.
İnşallah.
Pandemi süreciyle birlikte yaşam alanlarımız daha çok evlerimiz oldu diyebiliriz. E, bu süreçte hangi ürünler daha çok tercih edildi peki?
İnsanlar e, büyük şaşalı ürünlerden ziyade artık biraz daha minimal, fonksiyonlu, e, rahat, e, kullanışlı ürünlere yöneldiler. Ve evimizdeki her alanı değerlendirmeye başladılar. Özellikle bahçe ve balkonların kullanımı çok fazla ön plana çıktı ve bu da bahçe mobilyası sektörünün gelişmesini sağladı.
Sizler de bu noktada yönlendirmeler yaptınız mı, aynı zamanda yapıyor musunuz?
Tabii ki biz müşterimizi yönlendiriyoruz, onlar da bizi yönlendiriyorlar talepleriyle.
Birlikte süreci işliyorsunuz.
Evet.
Çok güzel. E, peki ürünlerinizin kurulum ve teslimat sürecinden bizlere biraz bahseder misiniz? Montaj sürecinde de destek sağlıyor musunuz?
Tabii ki sağlıyoruz. Biz satışın mağazada başladığını düşünmüyoruz. Ee, bizim için satış müşteriye teslim edilip memnuniyet oluştuktan sonra bitiyor. Müşteri mağazaya gelip ürünü aldığında bizim asıl işimiz o zaman başlıyor ve müşteri biz bu ürünü e, kusursuz şekilde teslim etmek zorundayız. İçine sindirmemiz gerekiyor, evine iyi yerleştirmemiz gerekiyor ve bunu da severek yapıyoruz. İş olarak görmüyoruz bu kısmını.
Aynı zamanda müşteri kaynaklı sorunlar olduğunda da destek sağlıyor musunuz peki?
Tabii ki yani yasal süreç içerisinde biz müşterimize ürünü kullandıkları süre boyunca e, servis desteği sağlıyoruz.
Çok güzel. E, peki tüm bu ürünlerinizin kalitesi açısından neler söylemek istersiniz?
Bizim mağaza prensibimiz kurulduğundan beri kendi kullanmayacağımız hiçbir ürünü mağazamıza sokmuyoruz. E, bunun en önemli sebebi biz de e, emekçi bir aileden geliyoruz ve paranı kolay kazanamadığını düşünerek müşterimize vermiş olduğumuz ürünlerin olabildiğince uzun vadeli olmasını amaçlıyoruz.
Sizleri tercih edenler ne gibi ayrıcalıkları yakalıyorlar? Ekran başındaki izleyicilerimiz neden sizleri tercih etmeli?
E, müşterilerimiz bize geldiği zaman e, evinin tüm ihtiyaçlarını karşılayabilir. Halısından perdesine, mobilyasından beyaz eşyasına, küçük ev aletlerine ve hatta avizeye kadar her şeyi bizde bulabilirler. E, bu da tek bir muhatapla e, görüşmenin kolaylığını sağlıyor onlara. Herhangi bir sorunda, teslimatta, ödeme tek bir kişiyle muhatap oluyorlar.
Peki fiyat skalanızı nasıl değerlendiriyorsunuz bu noktada kalite ve performans açısından?
Fiyat performans her sektörde olduğu gibi bizim için de çok önemli. Müşteriden şunu duymamız lazım. Ben bu ürüne bu parayı verdim ve karşılığını aldım. Bunu duyamadığımız zaman e, biz de o satışı yapmak istemiyoruz. E, bizden aldığı her üründe bunu söyleyeceklerine emin olabilirler.
Peki nasıl geri dönüşler alıyorsunuz daha çok?
E, daha çok aldığımız geri dönüşler memnuniyet üzerine. Müşterilerimizden hep teşekkür alıyoruz. E, bu da bizi daha çok kamçılıyor işimizi yaparken, daha çok e, iyi hizmet vermeye itiyor. Yani işimizi sevmemizin en büyük sebebi müşterilerimizin geri dönüşleri.
Aynı zamanda e, mobilya fuarlarına da katılım gösteriyorsunuz. Bu fuarlardan almış olduğunuz geri dönüşler nasıl peki?
Yaklaşık on yıldır e, fuarlara katılıyorum. dokuz yıl boyunca e, perakendeci olarak fuarları ziyaret ettik. Bu sene katılımcı olarak e, fuara katılım gösterdik. Fuarlar bize modayı, e, trendleri göstermeye yardımcı oluyor. Biz orada müşterimize en yeni ürünleri, en güncel ürünleri sunma imkanı buluyoruz. E, mağazamıza gelen müşterimiz şunu söylememeli: ya ben bunu daha önce görmüştüm. Hayır, ilk kez burada gördüm demesini istiyoruz. Ve rakiplerimizi tanımamız açısından ne yapmamız gerektiği ve ne yapmamız gerektiğini bize gösteren en önemli etken fuarlar oluyor.
E, İrfan Bey, aynı zamanda ihracat da yapıyorsunuz. Hangi ülkelerle çalışıyorsunuz daha çok?
Daha çok aslında amacımız Avrupa ülkelerine çalışmak ama e, pandemi süreci girdiği için E, birazcık Afrika ülkelerine yöneldik, Arap ülkelerine de. Şu an Avrupa'da Fransa ve İngiltere'de çalışıyoruz. E, Arabistan'da Lübnan, Ürdün ve Su-, e, Suudi Arabistan'la. Afrika'da da Gana'yla çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Az önce de bahsettiğimiz gibi pandemi süreciyle birlikte evlerimizde pek çok değişikliğe gittik. Peki sektörde ne gibi değişiklikler yaşandı ve sizleri nasıl etkiledi pandemi süreci?
Yani sektörde çok fazla bir değişiklik olmadı aslında. Hani ürün yelpazesi olarak ama insanlar taleplerini değiştirdiler. Eskiden salonlara çok önem verirlerdi, misafirin geleceği alanlara. Hatta salona giremezdi çoğu çocuklar evlerinin salonlarına. Şu anda oturduğumuz alanlara daha iyi ürünler almaya çalışıyorlar. Kendi yaşamlarını daha çok önemser hale geldik. Herhalde bize pandeminin kattığı önemli arasından biri kendimizi önemsemek oldu. Ee, sektörümüz tabii ki etkilendi pandemiden ama en az etkilenen sektörlerden biri olduğunu söyleyebilirim. Çünkü temel ihtiyaçlar bitmiyor. Ee, insanların talepleri bitmiyor. Etkilenme kısmı şöyle, ham maddeye çok büyük sıkıntılar yaşandı. Ürün temininde, e, fabrikaların pandemiden çektiği sıkıntılardan dolayı müşterimize karşı mahcubiyetlerimiz de zamanla oluşmaya başladı.
Peki firma olarak ileriye yönelik neleri planlamaktasınız?
İleriye dönük en büyük planımız e, dokunabildiğimiz kadar fazla insana dokunmak. Yani önceliğimiz bu. Ürettiğimiz yatakları Türkiye'nin dört bir yanına göndermek. E, şu anda da mevcutta otuz iki tane Ege bölgesine bayimiz bulunuyor. Bunu tüm Türkiye'ye ulaştırabilmek en büyük arzumuz.
İrfan Bey, bu güzel sohbet için sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Son olarak Lifestyle izleyicilerine neler söylemek istersiniz peki?
E, mobilya alakalı şunu unutmasınlar. Mobilya insana en çok benzeyen şeydir. E, dışarıdan çok güzel görünse de içi bizi aldatabilir. O yüzden güvenmedikleri, emin olmadıkları yerden fiyat için ürün almasınlar.
Firma sahibi İrfan Keskin İzmir Ödemiş'te kendi mağazasında ağırladı bizleri. Sizler bizleri kendi yerlerinizde ağırlamaya devam ederken bizler de sizleri Lifestyle'da konuk olarak görmekten mutluluk duyuyoruz. Sizlerle de yollarımızın kesişmesi dileğiyle. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.